Ukrayna'dan dünyaya mesaj, Türkiye ve Bayraktar TB2 övgüsü. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba, Türkiye'nin Ukrayna'ya verdiği desteğe ilişkin ihtiyaçları olan silahları birçok ülkeden alamadıklarını ve içinde bulundukları bu krizi Türkiye gibi birkaç ülkeyle beraber çözdüklerini açıkladı. NATO sürecine de değinen Kuleba, Ukrayna NATO'nun bir üyesi olacak ancak zamana ihtiyaç var. NATO üyesi olana kadar etrafımızı diğer ülkelerle çevirmeliyiz. Dünyadaki bazı önemli ülkeler farklı siyasi sebeplerden dolayı bizlere silah satışını reddetti. Bu sert bir gerçek. Ancak Türkiye, ABD ve İngiltere gibi ülkelerle anlaşarak askeri ve teknik alandaki sorunlarımızı bu şekilde çözdük. Kimse buna inanmıyordu. Ancak bu şekilde Ukrayna'yı NATO'nun geniş imkanlar programıyla birleştirdik ifadelerini kullandı. Geçen günlerde Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Türkiye'den sipariş verdikleri insansız hava aracı Bayraktar TB2'nin teslimatını beklediklerini, bu araçları kullanacak Ukraynalı ekibinse Türkiye'de eğitimlerinin yakın zamanda biteceğini duyurmuştu.